Gazete manşetlerimizi inceledik. Şimdi bir Skype bağlantımız olacak. Savaş Çorlu bizlerle birlikte, kendisiyle beraber Galatasaray'ı konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza Savaş Çorlu. Nasılsınız bugün?
Hoş bulduk sevgili Levent. Sen nasılsın? Sen de iyi misin? Her şey yolunda mı?
Çok teşekkür ederiz. Biz de çok iyiyiz. Başlayalım isterseniz. Ee, karşılaşmanın öncesinde aslında dün açıklanan V A R kayıtlarıyla başlamak istiyorum. Çünkü Galatasaray'da devrede bu konuda e, önemli bir karşılaşmaydı ve sonrasında çok fazla konuşuldu. Sivasspor E, iptal edilen golü dün artık neden iptal edildiği açıklandı. V A R kayıtları çıktı. Hakemlere cezalar geldi. Bu konuyla ilgili önce bir değerlendirmenizi almak istiyorum.
Ya bir defa Türkiye'de ilk oldu. O, bu kural çıktığından bu tarafa e, hep bekleniyordu.
Hı hı.
Neden açıklanmıyor, niçin açıklanmıyor? El altından konuşmalar sızıyordu. Biz de bunları bir şekilde e, dile getiriyorduk öğrendiğimiz kadarıyla.
Hı hı.
Beşiktaş Gaziantepspor maçından sonra yaptığım yayında o kafanın şiddetini e, hafif bulduğu için o kırmızı kartı göstermeden ifade etmiştim. Gerçekten de o konuşma birebir aynısı çıktı yani.
Evet.
Şimdi e, burada ofsaytımsı diye bir kural geldi artık futbol literatürüne. Yani böyle bir e, sohbette o VAR'la e, hakem arasında, AVAR'la arasında yapılan konuşmaların gayet lakayt, ciddiyetsiz bir konuşma olduğunu gördük yani. Böyle izlediğimiz zaman biz ne izliyoruz dedik yani adeta. Bir VAR eğer maçın yöneten hakemine pozisyona bak diyorsa siyahla beyaz kadar yani e, farklılık olması lazım bu pozisyonda. Bu protokolde bu var. Siz ofsaytımsı bir şey görüyorum, bir bak diyorsunuz. Ona bakarken bir daha işte yedi numaralı oyuncu, dokuz numaralı oyuncu. O kadar enteresan bir şeyler olmuş ki orada. Gerçekten de e, kim bilir buna benzer biz neler neler yaşadık. En son geçen baktığım zaman sezonda Alanya, Alanya Spor maçı var mesela Galatasaray'ın evinde oynadığı.
Belki de.
Boya gösterdiği kırmızı kart şimdi ekranlara mesela farklı Sivasspor maçı geliyor ama o Boya'nın neden kırmızı kart gördüğünü bilemedik. Yani bu VAR çıktığından beri var ama yokmuş gibiydi.
Hı hı.
Bu bir ilk olmasın. Bundan sonra böylesine tartışmalı maçlarda VAR kayıtları çıkması lazım. Şimdi de mesela Fenerbahçe'nin dün akşamki Antalyaspor'un son dakikada attığı golün neden iptal edildiği, ofsayt çizgisinin çizildiği pozisyon tartışılıyor.
Hı hı.
Galatasaray'da mutlaka olacaktır. Galatasaray'da diğer takımlarda da hatalar olacaktır. Ama artık gerçekten de insanların futboldan soğuma noktasına getirdi bu hatalar. Kasıtlı ya da e, yanlış hatalar ne dersek bunun adını diyelim. Yani futbol artık insanlar konuşmaktan e, vazgeçmeye başladı. Pozisyonu ekliyoruz şimdi, izliyoruz, izliyoruz. O VAR kayıtlarındaki konuşmaları dün üç defa, dört defa, belki beş defa izledim tekrar tekrar. Akşam Erman Hoca'yı da izledim. Ve Fenerbahçe maçından sonra Galatasaray'ın açıklamasına bakıyorum. Tuz koktu. VAR kayıtları açıklandı. Yapılan operasyona nasıl bir kılıf açıklanacak görelim diye Galatasaray'ın açıklaması var. Antalyaspor maçından sonra. Bundan sonra demek ki tüm takımlar bir Fenerbahçe Galatasaray maçı oynanacak. Bu sezonun yani yeni yılın, yeni yılın ilk derbisi ama e, şu anda açıklamalara bakıyorum. Hakemleri etki altında almak aklına ne koyarsak koyalım. Yani biz e, her geçen gün biraz daha iyiye gidecek derken var, avar, hakem hataları çok fazla. Hakemleri cezalandırmak geçen sezon ilk kez başladı. Sezonun bitimine üç hafta kala tekrardan cezalar e, dönen hakemler oldu. E, bu sezonda şu anda hakem hatalarıyla beraber e, tabiri caizse kesik yan hakemler oldu yani bayağı ve bunlar Galatasaray maçının hakemleri sezon sonuna kadar belki de maç alamayacak. Belki de hakemlikleri bitecek ama olan yaşanan sorunlarda takımları oluyor. Dolayısıyla ben Fenerbahçe Galatasaray maçı öncesi şu yaşananları hiç hiç doğru bulmuyorum. Bakın Galatasaray'ın Ankaragücü maçı var. Güzel futbol olacak. Zorbay Küçük diğer hakemler kadar e, geçmişinde Galatasaray'a karşı e, hatalarla dolu olan bir hakemden bahsediyoruz. En son Arda'ya bana da mı krampon fırlatacaksın, hadi bana da atsana gibi ifadelerle bilinen bir hakemden bahsediyoruz. Bilmiyorum yani bu sezon hep şu klişe bir laf var Demet. Bu hakemlerle bu lig bitmez deniliyor diye bu sezon gerçekten de pek e, yani o bitmez kelimesini kullanmak istemiyorum ama çok e, iyi geçmeyecek gibime geliyor. Yani bu sezon bu hakemlerle Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin, Anadolu takımların gerçekten işi çok zor. Ligin en iyi hakemleri diye gördüğümüz Fırat Aydınus, Cüneyt Cüneyt Hoca bunlar hakemlikleri de bıraktı. E, sürekli ceza alan hakemler, dinlendirilen hakemler. E, bundan sonra çok zor yani Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe olarak bakmamak lazım. Futbolun işi gerçekten çok zor gözüküyor. Biz bakın Galatasaray Ankaragücü maçı var. Bu yaşanan olaylar. Bu akşam nasıl bir hakem triosu izleyeceğiz onu da çok merak ediyorum. İnşallah Fenerbahçe Galatasaray maçı öncesi e, hakem de bugün açıklanır. Yani bugün ya da yarın açıklanır. Zaten belli üç aday var diyorum. Yani şu anda baktığın zaman aslında tek aday var. Eskiden üç dört hakem açıklanıyordu. Ama şu anda tek aday varmış gibi gözüküyor.
Peki sizin de bahsettiğiniz gibi yani bunun sonrasında artık dünkü yaşanan olayın ardından nasıl bir yol izlenecek biz de bilmiyoruz. Ve her maçın ardından artık bu tartışmalar söz konusu olacak. Çünkü kuralları doğru yorumlayamayan bir hakem topluluğu gördük dünkü yayınlanan görüntülerde ve ilerleyen günlerde artık göreceğiz neler olacak. İsterseniz bugünkü karşılaşmaya geçelim hemen. Ankaragücü'yle karşı karşıya gelecek Galatasaray. Dün Fenerbahçe'nin kazanmasının ardından lider ismi bir kez daha değişti. O yüzden Galatasaray için yine kritik bir mücadele olacak bu akşam. Nasıl bir oyun planı bekliyoruz Galatasaray'dan?
Ee, tabii ki Fenerbahçe maçından önce futbolcuları ne kadar saklarsan saklayın, ne kadar korusanız koruyun, Fenerbahçe maçında akıllar vardır. Bunu yani istediğiniz kadar profesyonel olun. Üç gün sonra Fenerbahçe ile maç oynayacaksınız. Bu maç tabii ki kazanmadan o maçın önemi yok.
Tabii ki.
Ama şöyle bir gerçek var. Okan Hoca bu maçı kazanmak adına bir defa e, teknik anlamda her şeyi deneyecek. Sınırda olan oyuncular var. Çok önemli mesela bakıyorum şimdi Mertens, Kerem Aktürkoğlu, Bardakçı üç, üç tane oyuncu sınırda var. Ve hakemler konuşuyoruz.
Hı hı.
üç oyuncu sarı, sarı kart görmesi halinde e, cezalı duruma düşecekler. Sergio gibi, Boey gibi iki tane cezalı oyuncu var bu maçta Galatasaray için. İkisi de önemli oyuncu.
Evet.
Kadro kurmakta zorlanıyor mu? Kadroyu kuruyor ama kulübe olarak baktığın zaman hamle olarak, hamle oyuncuları olarak baktığımız oyuncuların şu anda Lucas Torreira gibi, Sergio gibi, Boey gibi oyuncuların e, dışarıda olduğunu düşünürsek, Icardi gibi bir oyuncunun da henüz bu maçta oynaması bekleniyordu on on beş dakika. Büyük ihtimalle kadroda yer almayacak. E, Kazımcan sakatlanmıştı. Yani Galatasaray'ın işi gerçekten zor ama aşağı yukarı elli bin taraftarın önünde oynayacak. Fenerbahçe maçı öncesi bir kazaya uğramak istemiyor. Okan Hoca'nın bugün sürprizleri olacak. Ben hemen e, muhtemelen oyunumuza mutlaka gelecektir ama önemli bir değişiklik var. Onu özellikle belirteceğim.
Hı hı. Tabii.
Kalede Muslera, savunmanın sağında Lerdo, Nelson, Abdülkerim Bardakçı, Patrick Van Aanholt, Mitcho Berkan. Bu taraftan başlarken Barış Alper Yılmaz, Sivasspor maçında gol atan formda oyuncu. Kerem'in yerine Barış Alper Yılmaz bu akşam sahada yer alacak. Mertens, Rashica ve Gomis. Gomis de mecburiyetten Sivasspor maçında çok formsuz bir dönem e, maç geçirmişti. Bu sezon kazandırdığı maçlar var ama kritik maçlarda e, ağır kalabiliyor. Bu akşam Gomis'e çok iş düşecek ama gizli golcü olarak Okan Hoca Kerem'in de kart sınırında olduğunu düşünerek o bölgede Barış'ı kanat forvet gibi düşünüyor değil. Bu akşam Barış Galatasaray adına on birimizde sürprize e, geldi. Şu andaki bizim mevcut vereceğimiz on birde tek değişiklik söyleyebiliyorum. Kerem'in yerine Barış Alper Yılmaz bu akşam Ankaragücü maçında sahada olacak sevgili Demet. Bu da çok önemli bir e, değişiklik çünkü Kerem önemli bir oyuncu ama derbi maçı da var. Kart sınırında Barış'ın da yükselen performansını düşündüğümüz zaman Sivas'ta attığı o güzel gol Mertens'in arapasına. Dolayısıyla bugün akşam Galatasaray adına Kerem e, ilk on birde sahada, Barış Alper Kerem yerine sahada olacak. E, baktığımız zaman cezalı oyuncular var. İşte az önce de ifade ettim. Sergio Oliveira, Boye cezalı, Icardi sakat, Kazımcan sakat. beş tane son iki üç maç önce oynayan on bir oyuncusu bu akşam yok. Onların yerine de e, baktığımız zaman oynayan Mertens'in ve e, Abdülkerim Bardakçı'nın kart sınırında olması o projeyi düşündürüyor. Eğer ilk yarıda skoru bulmuş olursa, istediği skoru elde ederse bu iki oyuncuyu ikinci yarıda dinlendirme planları da var Okan Hoca'nın.
İleri uçta e, Gomis dışında aslında çok da bir seçenek yok. Seferovic'in formsuzluğu sebebiyle yer alamıyor. Icardi'nin peki e, sahada olmasını bekliyor muyuz belirli bir sürede olsa?
Bekliyorduk ama dün akşamki idmanda deneniyor. Ee, zorlama yapılmadığı için ben bu akşam, yani bu Ankaragücü maçında da beklemiyorum. Fenerbahçe derbisinde e, bu yarın ve ertesi gün yapılacak antrenman verecek. Yani cuma, cumartesi antrenmanı verecek. Hepimiz bekliyorduk on on beş dakikada olsa Ankaragücü maçında sahada olacağını. Ama dün akşamki antrenmanda kendini zorlamıyor ve maç kadrosunda olmayacağı bilgisi geldi bize. Yani bu akşam üzerinde baktığımız zaman ben de Icardi'yi bekliyordum. E, Gomis, evet. Ha, Seferovic'in formsuzluğu, o yüzden Gomis oraya mecbur ama iki tane gizli golcüsü var. Barış Alper Yılmaz. Bunun yanında da e, Mertens'i Galatasaray biraz daha hücumda kullanabilecek gibi. Hatta buna Rashica'yı da ilave edebiliriz yani.
Peki, çok teşekkür ederim yorumlarınız için. Kendinize iyi bakın.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Sevgili Demet, görüşmek üzere.
Teşekkürler.